Merhaba, StockMount eğitim videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere StockMount ile yönettiğiniz mağazalarınızın nasıl güncellendiğini ve otomatik güncelleme sistemi dışında sizin nasıl güncelleyebileceğinizi anlatacağım. StockMount ile entegre edilen her mağaza günde bir defa olmak üzere otomatik olarak güncellenir. Bu çalışan entegrasyonda ürün kaynaklarınız Excel ya da XML ise öncelikle StockMount veri tabanına indirilerek güncellenir. Daha sonra sizin StockMount panelde belirlediğiniz kurallar ile mağazalarınız güncellenir. Bu kurallar listeleme şablonunda belirlediğiniz satış fiyatınızı etkileyen artış oranı, indirim, kargo koşulu, ürünün hangi kategoride listeleneceği ya da TL dışında bir para birimi kullanıyorsanız güncel kurun alınarak fiyata yansıması gibi ayarlardır. Bu çalışan otomatik entegrasyon siz müdahale etmediğiniz sürece gece 12'yi 25 geçe tüm mağazalarınız ve tüm kaynaklarınız için başlayacaktır. Ancak dilerseniz siz de panelinizde bulunan yönetici masası ekranından her mağazanız için bulunan durum tablosundan otomatik entegrasyon saatinizi değiştirebilirsiniz. Bunun için entegrasyon işlemleri alanına gelip saat yazan alana tıklayarak istediğiniz saati belirlemeniz yeterlidir. Saati 11.25 olarak ayarladım ve kaydediyorum. Artık otomatik entegrasyonum her gün sabah 11'i 25 geçe başlayacak. Entegrasyon saatinizi dilerseniz 24 saat sonra tekrar değiştirebilirsiniz. 24 saat içinde tekrar entegrasyon saatinizi değiştirmenize sistem izin vermeyecektir. Entegrasyonunuz çalışırken entegrasyon işlemleri butonuna tıkladığınız zaman ürün kaynakları ve mağaza güncellemesi çalışıyor şeklinde bir bilgilendirme göreceksiniz. Entegrasyonunuz devam ederken tekrar bir entegrasyon başlatmanız mümkün değildir. Ancak entegrasyonunuz tamamlandığında ürün kaynaklarını ve mağazayı güncelle, mağazayı güncelle olmak üzere iki seçeneğiniz olacak. Ürün kaynaklarını ve mağazayı güncelle derseniz, ürün kaynağınız Excel ya da XML ise ürün kaynağınız sisteme indirilecek, daha sonra mağazanız güncellenecektir. Ama ürün kaynağınızda bir değişiklik yok. Listeleme kurallarınızda bir değişiklik varsa sadece mağazayı güncelle butonuna tıklamanız yeterli olacaktır. Bu işlem size zaman kazandıracaktır. Otomatik entegrasyon günde bir defa çalışıyor. Siz de istediğiniz zaman bu ekrandan manuel entegrasyon başlatabiliyorsunuz. Bunlara ek olarak stok ve fiyatlarınızı planlı görevlerle güncellemek isterseniz farklı bir yöntem kullanacağız. Panelinizde sol tarafta yer alan menüden ayar, Kullanıcı görevi ekranına gelelim. Kullanıcı görevi ekranından isterseniz belirlediğiniz gün ve saatlerde çalışacak görevler, isterseniz hemen çalışacak görevler oluşturabiliyorsunuz. Şimdi birlikte bir kullanıcı görevi oluşturalım. Panelinizin sol tarafında yer alan ayar kullanıcı görevi ekranına geldik. Yeni ekle butonuyla çalıştırmak istediğimiz görevi seçeceğiz. Stok ya da fiyat güncelle görevlerinden istediğinizi seçtiniz. Daha sonra bu görevi çalıştırmak istediğiniz mağazayı ve yine çalıştırmak istediğiniz ürün kaynağını seçeceğiz. Ancak bu ürün kaynak seçiminde listelenmiş ürünü bulunmayan herhangi bir kaynağınızı göremeyeceksiniz. Bunun sebebi ise fiyat ve stok güncelle görevlerinizi sadece listelenmiş ürünü bulunan ürün kaynaklarınızda çalıştırabilmenizdir. Ürün kaynağımızı seçtikten sonra çalışma şeklini belirliyoruz. Çalışma şekli bir defa ya da planlı olabilir. Planlı seçtiğinizde sistem sizden bu görevin çalışacağı günleri seçmenizi, görevin ne zaman başlayacağını ve görevin en son hangi gün çalışacağını seçmenizi isteyecek. Şu anda yaptığımız seçimde görev bir yıl boyunca her gün çalışacak olarak belirlendi. Görevin çalışmasını istediğiniz saatleri belirlerken dikkat etmeniz gereken iki nokta var. Birincisi, belirlediğiniz saatlerin videonun başında anlattığım entegrasyon saatiyle çakışmaması gerekir. İkincisi ise bu görevler arasında en az 4 saatin bulunması gerektiği. 4 saatten önce tekrar görev oluşturamayacaksınız. İlk görevimizi saat öğlen 1'e, ikinci görevimizi ise akşam saat 8'e oluşturduk ve kaydet butonuyla planlı görevimizi tanımlamış olduk. Gittigidiyor mağazam için seçtiğim ürün kaynağında bir yıl boyunca her gün saat öğlen 1 ve akşam 8'de fiyat güncelleme görevim çalışacak. Oluşturduğum kullanıcı görevimi kullanıcı görevi ekranında bulunan tablodan durum sütununda takip edebilirim. Yarın saat 1'e kadar durumum bekliyor olacak. Saat 1'de ise görevimin çalıştığı bilgisini bu ekrandan yine görebileceğim. Çalışan görevlerim hakkında detaylı bilgiye yine tablonun sağında yer alan görev logu butonuyla ulaşabilirim. Görev loguna tıkladıktan sonra çalışan görevin ne zaman tamamlandığını, hangi ürünlerin hata aldığını ve hata alan ürünlerin detayına ulaşabileceksiniz.
Çalışma şeklini bir defa seçseydim önüme iki seçenek çıkacaktı. İstersem şimdi başlat diyerek görevin hemen başlamasını sağlayabilir. İstersem istediğim tarih ve saat için yine planlı bir görev oluşturabilecektim. Şimdi başlat butonuna tıkladığım zaman yine burada dikkat etmemiz gereken nokta görevin çalışacağı saatte mağaza için herhangi bir entegrasyonun çalışmıyor olmasıdır. Sizlere bu videomuzda mağazalarımızı entegrasyon ve kullanıcı görevleriyle nasıl güncelleyeceğiniz hakkında bilgi verdik. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere.